Hey o, size bir şey göstereceğim. Arkama baksanıza. Bu kimin arabası, tanıdınız mı? Arkamda dört tane silah var. Bana kaliteden bahsetmeyin. Siz bir haftada yapmışsınız. Ben bir günde yapayım. Şimdi içinizden geçme var. Bak heyo, buldum arabanın aynasını. Öğrenciler şimdi gerçek piyasa nivanasını. Adımda prim yaptım. dört yüz bin abone attım. Yaptığım videoların hepsini ben yaptım. Orası Bahçeşehir dostum, en numarası. Ben de milyon birlik gitti, sen ne musluk konursun. Sanaldan suda bir nerede var kanırsın. Senin toplam izlenmem benim bir haftalık. Yerim bir de ön yapmışsın. Bir de hakim para ödemeden kaçmışsın. Aleyna Tilki bize sana telif attı. Yaptı. Fark atma. Sınırında çok yapmacık davranıyorsun. Ufuk. Video fikri çalıyorsun hala. Sen can ol. Seni buraya gömeceğim. Seni içeride tek korku.